işleri de insanı yoruyor ya, yemin ediyorum ya. Çok zor iş ya. İnsanlar öyle oturuyor oturuyor, bense iş yapıyorum, burada araba sürüyorum. Aa ne hayat. Neyse en azından parasını veriyorlar. Ben bu işi para için yapıyorum sonuçta. İşte orada sığırlar bekliyor. Artık Tekirdağ mı Yalova mı? Nereye gid-, hangi, her ne boksa birine gideyim artık.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Binin hadi binin.
Yerlerinizi almanız önemle rica olunur.
Çabuk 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 çabuk.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Harry Potter bekleme yapmaz oğlum. Hadi lan. Arkadaş kusura bakmayın, durdura basıyor ama ben basmıyorum. O, benim telefonla alakalı sorun var. Her neyse. Kapatayım şunları ya aman. Hep bunlarla uğraşmaktan sıkılmışımdır arkadaş. Neyse. Rotamı biliyorum. Güzel bir paya para ayarlarlar umarım bana. Yoksa içinizden, hepinizin içerinden geçerim ben. Yıkarım lan bu dik-, neyse. İnşallah birisi bana oradan çarp, gelip çarpmaz. Önceden iki tane şerefsiz geldi. Ben normal giderken geldi bana çarptı ya. Var mı böyle bir dünya? Dur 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 dur. Adam var mı? Adam adam. Lan ne oluyor? Gidiyor. Hayır çarpacak. Ya şerefsiz işte ya. Al. Bir de polise çarptım. Al seksen dört T L ceza yedim. Daha ne olsun ana. Gene vuruyordum ha. Bas ya bas. Bu ayılar da hemen bak. Ya ulan ben çarpmadım ki, geldi kendisi çarptı. Ben normal gidiyordum. yüz doksana inmiş ya. Ya al yine bu. Bekle lan. Ya senin gibi kornanın ben anasını ya. Sen de öyle otur. İkramcı seni. Hep şu. Bu araç mükemmel. Ne zannettin koca? Aa, yüzde yüz arttı. Uy. Dur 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 dur. Şimdi bunlar yüzde yüzde altına düşürmesin diye ayarlama yapmam lazım. Heh. Evet. <clears throat> Mükemmel. Ya tam virajın sırası mıydı ya? Ee, föf. Döneyim. Kırmızı adamlar da böyle gidiyor ya. <clears throat> Bifi nasıl açılıyor? Ben açıyorum. Dur açayım. Kudurmayın, al açtım. Hayır. Ya uç ya. <clears throat>
Sağdan çıkın.
Cerce çıkın. Ay çıkayım dur lan. Ya abi ne abi dur bir dur ya. Dön. Devam et. Devam et. Ostur baba yardır. Oho vuruyordum Allah az kalsın. Hui. Tamam. Şöyle ortalamasına dalış yaptım. Neyse. Evet. Ya abi yüzde yüze düşmüş ya. Öf öf. Ben şunu geçeceğim. Su. <clears throat> Ah gene polis, Allah kahretsin. Salın bir salın ya. Ya şu. Hayır. No fuck cheese. Hayatımı kurtarmadın. Daha kötüsü oldu. Aha da buldum.
Sayın konuklarımız, servisimiz koltuklarınızı sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
İşte bu kadar. Bakın yüzde yüz artı oldu. Ben bu işi biliyorum oğlum.
Afiyet olsun.
Ciciciye. Ya. Hayır olanı ya. Dur dur. Şuralarda bir yerlerde umarım benzinci vardır. Birazdan benzin bitecek ya. Lamborghini gibi benzin bitiyor. Yalnız telefonumu da yeni aldım. Bakın orada. <laughs> Hayır. Gene çarpıyordum ya. Ulan bir yere çarparsam bir daha Allah benim yüzümü güldürsün. Ulan bu B M W ne kadar yavaşmış lan. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Yavaş yavaş oturalım. Gene polis. Ulan polis, çarpacağım lan sana. Neyse lan, hile oyn- oynamıyorum ki. Bildiğin normal oynuyorum oyunu ama arkadaşlar isterseniz lanet olsun. Oha lan kulağım gümledi arkadaş. Çekmiyorum lan video. Dümdüz gideceğim oğlum. Şaka yaptım. Hayır. Yine mi? Lan orada duvar mı var ama? Lan bir dur.
Hayır. Mal. Ananı avradını ya. Rahatsız mısın oğlum? Hı abi rahatsızım. Siktir git o zaman. Şuna bak ya. Alabileceğim en pahalı otobüsü almışım. Herkes hala memnun değil. Bu dünyada sizi memnun edemeyeceğim kardeşim. Kusuruma bakın. Lan kasıyor ya. Hı. Bak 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 bak. Sıfır otobüsün oraya. İyi izleyin. Lan oğlum. Lan. <clears throat> Ha. Molaymış. Lan dur bir dur. Al çarp. Ne oldu? Ne geçti elime? Lan. Oğlum nasıl takılı kalmış lan. Ben de diyorum bu nasıl hızlanıyor. Bakın yüz yirmi bir olunca nasıl ağlayacaklar. İyi izleyin. Hayır. Hayır. Ee yeter be. Yeter. Ah siktir. Yeter. Hayır. Astır. Yeter ya. Bas lan gaza. Uçur beni. Al gel al gene durdu. Al gene durdu. Oğlum. Bakın çok düz gidiyoruz. Hiç arkadaş hiç kaza yaptın mı? Doğru söyle ananı. Ulan dur. Lan direksiyon takılı kaldı yemin ediyorum ya. Kasma! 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 Hello. Motherfucker. Senin gibi oyunun ben anasını. Bir dur. Kasma lan oğlum. Kasma kasma. Aynen aynen ben sizi kemerlerden tutulurum da. Ulan ben bunları eksi düşürmez lan. Lan bir dur. Tamam hayır. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Aha bizim araba. Ha siktir gene vurduk. Lan! Lan bizim arabaya vurduk la.
Hey. Titan. Yo motherfucker. X S Tentalision. Ne var lan, kaza yapmışız işte burada, ne bakıyorsun? Lan oğlum ne var ne? Dur ben de dörtlümü yakayım. Öf öf ya öf. Ben bu videoyu atar mıyım ya? Soktum. Zaten eksi iyi bir hoş oldum. Buraya gelmeyeydim o zaman. Koç. Lan. Lan dönsene Levent. Ya sana da çarptık tam oldu işte ya. Al bir daha çarptım. Al bir daha çarptım. Uf ulan. Geber lan. Ulan. Yeter. Yeter. Ya niye kaydet ve çıka bastım ben mal gibi? Anam önü. Ne oluyor lan? Astır ya. Oyundan çıkmışım ya. Gir. Yeter ya.